Merhaba izleyiciler, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size veri tabanının dördüncü dersinde and ile veri çağırma işlemini yapacağız. İlk önce öğrenci adında bir tablo oluşturuyoruz. Create database öğrenci, öğrenci. Git'e basıyoruz. Sonra öğrenciye basıyoruz. Sonra bu öğrenci tablosuna hücreler ekliyoruz. Create table öğrenci parantez aç adı varchar varchar'ımız elli olsun virgül soyadı varchar varchar'ımız kırk olsun virgül öğreno yani öğrenci no varchar varchar'ımız otuz olsun virgül bölümü varchar varchar'ımız yirmi olsun virgül sınıfı varchar varchar'ımız üç olsun. Parantezi kapat, yine kapat. Git'e basıyoruz. Sonra öğrenciye basıyoruz. Sonra bu hücrelere veri girişi yapalım. Insert into into öğrenci parantez aç. Buradaki hücreleri şuraya yazıyoruz. Adı virgül soyadı virgül öğreno yani öğrenci no virgül bölümü virgül sınıfı parantezi kapat. Values parantez aç. İsmi Hakan olsun. Tırnak içinde Hakan virgül soy ismi Kara olsun tırnak içinde. Numarası tırnak içinde kırk beş olsun virgül bölümü bilgisayar olsun. Sayar olsun. Sınıfı bir olsun. Parantezi kapat. Git'e basıyoruz. Bir tane daha veri girişi yapalım. Bunu silelim. Insert into öğrenci parantez aç adı virgül soyadı virgül O G R N O yani öğrenci no virgül bölümü virgül sınıfı parantezi kapat. Values parantez aç ismi Ali olsun. Tırnak içinde Ali olsun. Soy ismi tırnak içinde Can olsun. Virgül numarası tırnak içinde on sekiz olsun. Bölümü tırnak içinde elektrik olsun. Sınıfı iki olsun. Parantezi kapat. Git'e basıyoruz. Bir tane daha veri girişi yapalım. Insert into into öğrenci parantez aç adı virgül soyadı virgül O G R N O yani öğrenci no virgül bölümü virgül sınıfı parantez kapat. Values parantez aç ismi Azat olsun. Soy ismi Yakut olsun. Numarası on dokuz olsun. Tırnak içinde on dokuz. Bölümü avukat olsun. Sınıfı birinci sınıf olsun. Pat. Git'e basıyoruz. Şimdi bir tane veri çağıralım. Select yıldız from öğrenci where where bölümü avukat olan Ve and yani and sınıfı bir olan öğrenci gelsin. Git'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi Azat Yakut verisi geldi. Bugünkü dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.